Daha önce bir ayının avını korumak için ondan fazla kurtla dövüştüğünü görmüş müydünüz? Peki ya bölgesine giren bir pumayla dövüşmesine ne demeli? Anne ayı yavrusunu kaplandan korumak için hayatını hiçe sayarsa ne mi olur? Tam yerine geldiniz. Sonuna kadar izlediğinizden emin olun çünkü bugünkü videomuzda sizler için kameralara yakalanan en inanılmaz ayı saldırılarını derledik. İşte başlıyoruz. Yaban domuzu. Bu görüntülerde bir ayının bir yaban domuzunu nasıl da arkadan yakaladığına şahit oluyoruz. Domuz ayıdan kaçmak için elinden geleni yapsa da nafile. Ayı domuzu kavramış bir kere. Sonrasında ayı domuzun sırtını acımasızca ısırmaya başlıyor. Ama mücadele henüz bitmiş değil. Domuz bir şekilde ayıdan kurtulmanın yollarını aramayı sürdürüyor. Ama en sonunda yoruluyor ve ayakta duramıyor. Bu da ayının domuzu alt etmesini kolaylaştırıyor. En sonunda yaban domuzu pes ediyor ve ayının karnı doyuyor. Bu görüntülerde ise bir sürü yaban domuzunun can havliyle kaçıştığını görüyoruz. Bunun sebebi bir ayı tarafından kovalanıyor olmaları. Ayı domuzlardan birini yakalamayı başarıyor. Yavru domuzcuğun yardım çığlıkları atmak dışında pek yapabileceği bir şey yok. Zaten annesi de dahil orada ona yardım edebilecek kimse kalmamış durumda. Karaca. Burada birkaç karacanın çimenlik arazide takıldığını görüyoruz. Çok geçmeden kadraja bir anne ayı ve yavrusu giriyor. İkilinin karacalara doğru yaklaştığı görülüyor. Ayının geldiğini gören karacalar hemen can havliyle koşmaya başlıyor. Arkalarındaysa ayılar var. Anne ayı mesafeyi yeterince kapatınca depara kalkıyor. Karacalar oldukça çevik olsa da ayıların onlardan hiç aşağı kalır yanı yok. Böyle bir cüsseye sahip olup da bu kadar hızlı koşmaları sahiden ne etkileyici. Bir süre bu şekilde koşuyorlar. Ta ki bir karacanın ayağı taşa takılıncaya kadar. Karaca düşüyor. İşte ayı da karacayı tam bu anda kapıyor. Karacanın artık işi bitti. Karibu. Burada büyük bir nehrin ortasında yüzen bir karibu görüyoruz. Çok uzaklarda da karibuyu fark eden ve ona doğru koşmaya başlayan bir bozayı var. Bozayı uzak mesafede olan karibuyu koklayarak buluyor. Koku alma duyusu epey gelişmiş. Karibu ondan çok uzakta olsa bile ayı koşmayı sürdürüyor. Karibu bu esnada sabit durmuyor tabii, o da koşuyor. Ayı nehre giriyor. Karibuya yaklaşmaya başladı. Ayının geldiğini gören karibu panikliyor ve tekrar suya giriyor. Çok da fark etmiyor çünkü ayı hemen arkasını dönüp karibuyu kovalamaya devam ediyor. Ayının karnı çok acıkmış olacak ki karibudan bile hızlı koştuğunu ve arayı hızla kapadığını görüyoruz. Ayı avını yakalamayı en sonunda başarıyor. Yakaladıktan sonra onu kıyıya çıkarıyor ve afiyetle yiyor. Ayı.
Evet, doğru duydunuz. Ayı ile ayı kapışmasına geldik. Mesela alfa olmak için birbirleriyle çarpışan bu iki bozayıya bakalım. Kavgayı kazanan dişilerle çiftleşme hakkına sahip olacak. Görmüş olduğumuz iki pehlivan birbirine sarılıyor, ısırıyor ve pençe darbeleri indiriyor. Dövüş oldukça dengeli çünkü iki ayının boyutu ve ağırlığı birbirine oldukça yakın. Bu dövüşü kazanan ayı soyunu devam ettirebilecek. Vahşi doğadaki bir ayı için bundan önemli bir şey olmadığı göz önünde bulundurulursa ayılar hayatının mücadelesini veriyor demek mümkün. Ama bir türlü yenişemediklerinden dolayı en sonunda ateşkes ilan edip eve dönüyorlar. Kurt. Yellowstone Ulusal Parkı'nda kaydedilen bu görüntülerde keyifle öğle yemeği yiyen bir boz ayı görüyoruz. Ancak çok geçmeden ayının yanına birkaç aç kurt geliyor ve yemekten pay istiyorlar. Ayı elbette ki buna çok sinirleniyor. Yemeğini paylaşmak gibi bir niyeti yok. Bundan dolayı içlerinden birine saldırıyor. Aradan birkaç dakika geçiyor ve ayıyla kurtlar el ense çekmeyi sürdürüyor. Ancak geçen her dakika ayının etrafının daha fazla kurtla çevrilmesine yol açıyor. Ayının etrafı ondan fazla kurtla çevrili olmasına rağmen ayı geri adım atmıyor ve yemeğini elinden geldiğince korumaya çalışıyor. Kurtlar ayıya farklı açılardan saldırmayı deniyor ancak bu pek işe yaramıyor. Çünkü kurtlar da ayıdan korkuyor. Evet, kurtlar belki sayıca üstün ama ayı aralarından bir tanesini kapmayı başarırsa daha diğerleri tepki veremeden parça pinçik edecektir. Onlar da bunun farkında gibi. Bir süre daha geçtikten sonra kurtlar ümidini yitirmeye başlıyor ve yiyecek başka şeyler arayışıyla ufaktan dağılıyorlar. Bizon. Yine Yellowstone Ulusal Parkı'nda kameralara kaydedilen görüntülerle karşınızdayız. Bu sefer bir ayının kocaman bir bizonla kavga ettiğini görüyoruz. Ayı bizonun saldırısını savuşturmak için koşuyormuş gibi görünüyordu. Ancak en sonunda bizonu bir şekilde arkadan yakalamayı başardı. Akabinde bizonun sırtını acımasız bir şekilde ısırmaya başladı. Bizon kaçmaya çalışıyor ama ayı bizonu tutmuş bir kere ve bırakacak gibi görünmüyor. İki büyük hayvan bizon kendini suya atana kadar dövüşmeye devam ediyor. Bizon en sonunda yoruluyor ve pes ediyor. Ayı ise tüm ailesine yetecek kadar yemek kazanıyor. Tibet Mastifi. Dağlarda kaydedilen bu görüntülerde bir ayının 3 Tibet Mastifi cinsi köpeğin saldırısına uğradığı görülüyor. Ayı oldukça korkmuş gibi. Çünkü 3 köpek de neredeyse kendisi kadar büyük. Hatta ayı geri çekilirken düşüyor bile. Ama yine de bu 3 köpek ayıyı alt etmeyi başaramıyor. Ayı kaçarken ara sıra dönüp köpeklerden birine saldırıyor. Tibet Mastiflerinin de ayıdan korktuğu, ayı hamlesini yapınca belli oluyor. Ayı en sonunda bir fırsatını bulup bu 3 köpekten kaçmayı başarıyor.
Dağ keçisi. Bu videoda dağlık alanda otlayan birkaç dağ keçisi görüyoruz. Bir boz ayının birdenbire onlara doğru koştuğu görülüyor. Keçiler bir ayının onlara doğru geldiğini fark ettiğinde ayı onlara zaten epey bir yaklaşmış oluyor. Keçiler hemen dağdan aşağı koşmaya başlıyor. Zor duruyor değil mi? Onlar için çok kolay. Ayı da aynı şeyi yapmayı deniyor ama bu konuda dağ keçileri kadar iyi olmadığından epey bir geride kalıyor. Keçileri yakalayamayan ayı çok geçmeden tekrar yukarı tırmanıyor. Bu sefer de kalan keçilerin peşine düşüyor. O keçiler de dağdan aşağı inmeye başlıyor. Ayı onların peşinden bile gitmiyor. Dersini aldı bir kere. Nihayetinde ise evine eli boş ve karnı aç dönüyor. Mors. Burada yiyecek bir şeyler arayışında olan aç bir kutup ayısı görüyoruz. Ayı artık o kadar çaresiz ki bir mors sürüsüne yanaşacak cesareti buluyor. Bu oldukça tehlikeli bir hareket. Çünkü tek bir mors bile sivri dişleriyle ayıyı önemli ölçüde yaralayabilir. Ama morslar bunun pek farkında değil gibi. Çünkü ayı onlara yaklaşınca sayıca üstün olmalarına rağmen korkuyorlar. Denize girerek kendilerini kurtarmaya çalışıyorlar. Kutup ayısı morslardan birini seçiyor ve onu ısırmaya çalışıyor. Bir süre deniyor ama başarılı olamıyor. Mors, ayının çekip alması için fazla büyük bir hayvan. Sonra gidip denize girmek üzere olan diğer bir morsa sarıyor. Arkadaşını savunmaya çalışan diğer morsun dişlerine de dikkat ediyor. Tam da başaracak derken mors kendini suya bırakıyor ve ayının eli yine boş kalıyor. Puma. Bu görüntülerdeki pumanın kendi bölgesine girmiş olan bir siyah ayıyı nasıl da gözlemlediğini görüyoruz. Puma bundan oldukça rahatsız olmuş olacak ki ayıya saldırmak için ona doğru koşmaya başlıyor. Bunu gören ayı hemen bir ağaca tırmanarak kaçma girişiminde bulunuyor. Ayı tam da kaçtı derken ağacın kabuğu ayının ağırlığına dayanamıyor ve kopup düşüyor. Ayı artık yerde ve puma ile yüzleşmekten başka şansı yok. İki taraf da birbirine tüm gücüyle saldırıyor ve dövüş oldukça eşit geçiyor. Uzun süren bir mücadele sonucunda puma ayının ondan daha güçlü olduğunu fark ediyor ve bölgeyi terk ediyor. Bu ayıya patronluk taslayan pumaya güzel bir ders oluyor. Kaplan. Burada bir anne ayının yavrusunu korumak için bir kaplanla nasıl mücadele ettiğini görüyoruz. Yavru annesinin arkasına saklanıyor. Dövüşü sadece izliyor oluşunun yegane sebebi bir kaplanla boy ölçüşemeyecek kadar zayıf olması. İki uç yırtıcının birbirleriyle bir türlü yenişemediği görülüyor. Ancak iki tarafın da pes etmek gibi bir niyeti yok. Kavurucu sıcağın altında geçen bu mücadele oldukça uzun bir süre devam ediyor. Ayı birkaç sefer kaybetmenin eşiğinden dönüyor çünkü kaplan onu altına alıyor ve kilitliyor. Ama bizimki nasıl oluyorsa bir şekilde aradan sıvışmayı başarıyor. Dövüşün sonlarına doğru ikisi de önemli ölçüde yaralanıyor ve en sonunda ateşkes ilan ediyorlar. Ana yüreği işte. Yavrusunu canı pahasına da olsa koruyor.
Fok. Bu videoda zayıf bir kutup ayısının kahvaltıda yiyecek bir şeyler arayışıyla etrafta gezindiği görülüyor. Ayı güçlü koku duyusundan yardım alıyor ve bir şeyler bulmayı başarıyor. Güneşin altında uzanan bir fok balığı var. Ayı avını gözüne kestiriyor ve ona doğru yüzmeye başlıyor. Foka iyice yaklaştıktan sonra da ona küçük bir sürpriz yapıyor. Bunu gören fok can havliyle kendini suya atıyor. Ayı da hemen arkasından atlıyor. Olayın nasıl sonuçlandığıysa açık ve net. Ayı günlerce süren açlığını dindiriyor ve fok balığı hayatını kaybediyor. Köpek. Gece vakti bir evin güvenlik kamerasına yansıyan bu görüntülerde köpeğin havladığını duymak mümkün. Köpeğin havlıyor olma sebebi karanlıkta bir şey görmüş olması. Karanlıkta gördüğü şey yaklaşınca bunun oldukça büyük bir ayı olduğu net bir şekilde belli oluyor. Şaşırtıcı ancak bu köpek sahibi tarafından bağlanmamış olsa bile ayıyı görünce kaçmıyor. Ayı gitgide köpeğe yaklaşıyor. Köpek havlamaya devam etse de kesinlikle geri adım atmıyor. Bu oldukça gergin bir durum. Çünkü ayı köpeğe acımasız bir şekilde saldırmaya kalkarsa neler olur düşünmek bile istemiyoruz. Köpek yerinden bir santim bile kıpırdamıyor. Olayın nasıl sonuçlanacağı umurunda değil. O ailesini koruyacak. Neyse ki ayı dövüşemeyecek kadar tembel gibi ve köpeği rahat bırakıyor. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.